İstanbul'da maraton vardı ama öyle bildiğiniz maratonlardan değil. Bu kez minikler için start verildi. Ama yarışın birincisi, ikincisi, üçüncüsü yoktu. Çünkü hepsi şampiyon oldu ve madalyayı kaptı.
Bir ilk yapıldı. Bu kez minik ayaklar yarıştı ama hepsi şampiyon oldu. İstanbul'da minikler için bambaşka bir heyecan vardı. Maltepe'de çocuk maratonu düzenlendi. Anne babaları da en az onlar kadar heyecanlıydı.
Yusuf hareket yapmış. Koşuyor, hazırlık. Heyecanlıyım ama stres yok. Yoldayken geç kalırız diye bomba gibi neredeyse patlamak üzereydim, artık değilim.
Her gün koştuk, antrenman yaptık, oynadık, koştuk ve bugün bomba gibiyiz.
Patlamak üzere şu an, heyecandan duramıyoruz.
Kimi de annesi için şampiyon olmaya hazırlandı.
Mutluyum. Annem için koşuyorum.
Hediyenizi nasıl buldunuz?
Çok güzel. Yani anlamlı bir günde böyle güzel yani.
Heyecan var mı?
Evet. Annem için koşacağım.
11-14 yaş için koşu başladı. 1 kilometre boyunca koşacaklar tabii. Derece yok. Birinci, ikinci, üçüncü yok. Çünkü hepsi şampiyon.
Az geriye, az geriye.
Yoruldun mu?
Evet. Öldüm, öldüm. Bende de var.
Bitiş noktasına gelmeye başladılar. Tabii çocuklar aynı tempoda koşuyorlar rehber eşliğinde. Her biri yorgun ama aslında hepsi şampiyon oldu.
Madalyalarını alan çocukların mutluluğuna diyecek yoktu.
Güzeldi ama çok yorucuydu. Ay, bayağı yorulduk. Nefes nefeyiz şu anda.
Bunu anneme hediye edeceğim.